Bugün sizlerle beraber rakam nedir, sayı nedir, sayıların basamak değerleri nedir öğreneceğiz. Şimdi öncelikle ekranda gördüğünüz sıfırdan bire, dokuza kadar rakamları görüyorsunuz. Evet, biz günlük hayatta rakamlarımızı, rakamlarımızın ne olduğunu sizlerle beraber görelim. Evet, konu rakamlarımız. Videoya geçmeden önce videomuzun abone olmayı unutmayınız. Zilimizi açınız ve mutlaka beğeni yapınız diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Şimdi öncelikle sayıları yazmamıza yarayan şekillere biz rakam diyeceğiz çocuklar. Evet, sayıları yazmamıza yarayan şekillere rakam denir. Evet, gördüğünüz gibi bizim günlük hayatta kullandığımız bütün sayılar sıfırdan sonsuza kadar olan bütün sayıları ne kadar büyük olursa olsun bütün sayıları söylememize yarayan şekillere biz rakam diyoruz. Bakın, şekil olarak elimizde toplam sıfırda olmak üzere sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamları var. Bütün sayıları biz bu rakamlarla yazacağız. Bunu unutmuyorsunuz. Bizim elimizdeki rakamların tamamı bu. Artık bunların bir araya gelmesinden değişik sayılar, istediğimiz büyüklükte sayılar yazabiliyoruz. Evet. Şimdi rakamlarımızın tamamı on tane dedik. sıfır ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere. Sayıları yazmamıza yarayan dedik, şekillere rakam denir dedik. Rakamlarımız on tanedir dedik. Lütfen siz de rakamları yazarken mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde yazınız ve güzel yazmaya çalışınız. Bakın, rakamların hiçbiri diğerinden küçük ya da büyük değil. Hepsi aynı oranda büyüklükte. Bakın, şekilleri standart bir şekilde. Bunlara lütfen dikkat ederek yazı yazalım. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Rakamlarımız, bütün bu sayıları bu rakamları kullanarak yazarız. Ve sayılar tek bir rakamla yazılırsa bunlara bir basamaklı sayılar denir. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Dikkat edelim bakın. Dikkat edelim bakın. Şimdi şurada bakın. Her bir rakam, her bir rakam kendi başına bir sayı. Her bir rakam aynı zamanda kendi başına bir sayı. Yani şuradan dört rakamını aldığımızda dört rakamı şekil olarak dört ifade ettiği gibi sayı olarak da dört ifade eder. Yani şöyle dört tane, dört tane şuraya bir ceviz çizmiş olalım. Bunu ifade eden sayı kaçtır? dörttür. Bunu ifade eden sayı dörttür. Bu sayıyı kullanmak için, yazmak için kullandığımız rakam da dörttür. Evet, buna dikkat edelim. Ve bizim için en önemlisi bir basamaklı sayılar diyoruz. Ne demek bir basamaklı sayılar?
Evet çocuklar, bunlar aynı zamanda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz aynı zamanda bir bizim sayıları yazmamıza yarayan rakamlardır. Aynı zamanda bir sayının karşılığıdır. Yani rakam olarak dörttür. Sayı olarak da dördün karşılığı budur. Sayı olarak da dördün karşılığı budur. Evet, bir sıfırı rakamdan rakam olarak kullanıyoruz ama sıfır bir sayı değildir. Yani tek başına rak-, yazılabilen, rakamlarla yazılabilen, tek rakamla yazılan sayılarda biz başlangıcı bir kabul ediyoruz. Sıfır kabul etmiyoruz. Bir kabul ediyoruz. Yani en küçük bir basamaklı sayı bir diyoruz. Şimdi sıfırdan başlayıp dokuza kadar giden sayılarda biz en küçük sayıyı bir kabul ediyoruz. Bir basamaklı en küçük sayımız bir. En büyüğünü de dokuz kabul edeceğiz. Buna göre devam edeceğiz. Evet, bir basamaklı sayıların en küçük olanı birdir. En büyük olanı ise dokuzdur. Yani bunlar aynı zamanda rakam dedik ve aynı zamanda sayılara karşılık gelen rakamlar. Ve bunlar, bu sayılar tek başına yazılıyor. Bakın dokuz yazabilmemiz için dokuz tane kalemim var dediğimde dokuz bir sayıdır. dokuz kalemin karşılığıdır ve rakam olarak dokuz işaretiyle gösteriliyor. Ve bir, bir rakamla yazılabilen bir sayıdır bu dokuz sayısı. <clears throat> Şimdi devam edecek olursak. Evet, bakın gördüğünüz gibi en küçük bir basamaklı sayıdan başladık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bakın dikkat edin, burada şimdi on sayısına geldiğimizde on sayısını yazmak için bir rakamını ve sıfır rakamını kullanıyoruz. Öyleyse burada kaç tane rakam kullandık? iki rakam kullandık. bir ve sıfır sayılarını kullandık. iki rakam kullandığımız için biz bu sayıya iki basamaklı sayı diyeceğiz. Evet. <coughs> İki rakamla yazılan sayılara iki basamaklı sayılar denir. Dikkat edin. İki basamaklı sayılar. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi iki basamaklı sayılarda ilk yazabildiğimiz sayı bizim ondur. on, iki basamaklı sayıların en küçüğüdür. Şimdi bakın ondan itibaren devam ediyoruz iki basamakla yazılabilen sayılara. Dikkatle bakın, on, on bir, on iki, on üç, on dört diye devam ediyoruz. Sayılarımız daha önce öğrendiğimiz onar saymalardan da dikkat ettiğiniz gibi sayılar bakın yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve doksan dokuza kadar geldiğinde bakın doksan dokuz sayısı iki rakam kullanılarak dokuz Rakamları iki tane rakam kullanılarak yazılabilecek en büyük sayıdır. İki basamaklı en büyük sayıdır. En küçüğü on demiştik. on yazabilmek için bir ve sıfır kullanıyorduk ve en küçük iki basamaklı sayıdır. Onun bir büyüğü on birdir. Bir daha büyüğü on ikidir. İki basamaklı yazılan sayılar. Şimdi ise artık iki basamaklı sayıların sonu olan doksan dokuza geldik. Eğer biz doksan dokuza bir daha ekleyecek olursak doksan dokuzdan sonra gelen bir sonra gelen sayımız doksan dokuzdan sonra gelen sayımız artık iki basamaklı olmayacaktır. En küçük, evet, en küçük on, iki basamaklı ondur. En büyüğü doksan dokuzdur. Ama doksan dokuzdan sonra artık iki basamaklı değil. Nereye geçiyoruz? Evet. İki basamaklı sayılardan sonra iki basamaklı sayılardan sonra şimdi bir ekleyerek nereye geliyoruz? Artık yüz sayısını yazıyoruz ki yüz sayısı bakın kaç tane rakam kullanılmış? bir, iki, üç tane rakam kullanılarak yazılabiliyor. Evet, bunu belki siz ikinci sınıfta öğreneceksiniz. Ama şu anda üç rakam kullanarak yazdığımız için bu sayıyı biz üç basamaklı sayılar, doğal sayılar diyeceğiz. üç basamaklı. O yüzden de iki rakamla yazabildiğimiz en son sayımız bizim doksan dokuzdur ve iki basamaklı sayıların en sonuncusudur. üç basamakları geçersek yüz olarak adlandıracağız. Evet, doksan dokuzdan sonra gelen yüz rakamı ise üç basamaklıdır. Şimdi sayıların basamakları ne demektir, ne anlama gelir? Onu birlikte paylaşalım çocuklar. Evet, sayıların basamaklarını tanıyalım. Ne demiştik? Ne demiştik? Evet, karşımızda bir sayı. Sayıları okumayı zaten biliyorsunuz. on dört. on dörtteki dördün ve birin rakam olarak düşündüğünüzde bir ve dörttür. Ama sayı olarak düşündüğümüzde bakalım karşımıza ne çıkacak? Evet. on dört yazdığımız dört rakamı birlikleri ifade eder. Birlikler, birlikler sağ tarafa yazılır. dört rakamı birlikleri ifade eder. Evet. Bir rakamı ise onlukları ifade eder. Bir rakamı ise onlukları ifade eder. Evet. Birler basamağında dört, onlar basamağında bir olan sayımız var. Bakın onlar basamağında bir var. Soldaki onlar basamağı, sağdaki birler basamağı. Şimdi buranın açıklamasını yapalım. Evet. dört birlik, bir onluk. Bakın dört birlik ve bir onluk.
Evet, şimdi buraya bakalım. Ne demekmiş bu bir rakamı? Buradaki bir rakamı içinde on tane bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane birliği bir araya getirip bağladığımızda bir onluğumuz oluyor. Demek ki buradaki bir rakamı sayı olarak aslında neyi ifade ediyor? Bakın bu basamakta bir on olduğunu ifade ediyor. on. dört neyi ifade ediyor? dört neyi ifade ediyor? Bakın dörtte de dört tane bir olduğunu ifade ediyor. dört tane bir. bir tane on var. bir tane dördümüz var ve sayımız on dört. Evet. on dört deyince ne dedik? on dört deyince birlik ve onluk olarak yazdığımızda bir, bakın onluk, dört birlik. Evet, bunu rakamla ifade edelim şimdi. Evet, bir sayısı burada gördüğünüz bakın bir sayısı bunu ifade ediyordu. Bir onluk demekti. O zaman yukarıya bir, bir yazacağız. Evet, gördüğünüz gibi bir onluk ve dört birlik olarak ifade edeceğiz on dört sayısını. Demek ki basamaklarına baktığımızda birler basamağında dört, onlar basamağında bir var. Şimdi hemen buradan bakalım. Evet, sayımız kırk altı. Ne demektir kırk altı? Burada gördüğünüz gibi bakın sağ tarafta ne demiştik? Birler basamağı demiştik. Sağ tarafta birlikler demiştik. Sol taraftakine ne demiştik? Onluklar demiştik. Bakıyoruz. Evet, onluklar. Şimdi kaç birlik? altı birlik. Birler basamağında ne var? altı birlik var. altı birlik. Onlar basamağında ne var? Onlar basamağında dört onluk var. Bunu o zaman şekille ifade ettiğimizde, şekille ifade ettiğimizde bakın onluklar ve birlikleri şekille ifade ettiğimizde altı birlik, dört onluk. bir onluk, evet, dört birlik demiyoruz. Bakın az önceki bu ne oldu şimdi? Onlukları sayalım. bir, iki, üç, dört onluk. O zaman onları sayalım. on, yirmi, otuz, kırk. dört onluk ne diye okunuyormuş? kırk. Yani kırk. altı tane birlik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı. dört onluk kırk diye okunuyor. kırk. altı birlikte altı diye okunuyor. kırk altı diye okuyoruz. kırk altı diye okuyoruz. Devam edelim. Bakalım şimdi kırk altı sayısının evet birlik ve onluklarını hemen yazalım. bir, altı birlik, dört onluk. Evet, dört, altı birlik, dört onluk. Evet, hemen buraya yazdık bakın. dört tane onluğumuz var.
altı tane birliğimiz var. Buraya yazdık. Devam ediyoruz. seksen dokuz. Buradaki seksen dokuzun evet birler basamağında kaç var? Birlikler basamağında, birler basamağında dokuz tane var. dokuz var. Onlar basamağında gördüğünüz gibi sekiz sayısı var. Rakamı var. Evet. Şimdi birler basamağında birler basamağında dokuz. dokuz tane birlik var. Onlar basamağında sekiz tane onluk var. Evet. sekiz onluk, dokuz birlik. sekiz onluk, dokuz birlik. O zaman ne yazıyoruz? Bakın sekiz onluk, hemen yazıyoruz. sekiz onluk, dokuz birlik. O zaman şu sekiz onluğu ne diye okuyoruz? seksen. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. seksen dokuz birliği de dokuz diyoruz. seksen dokuz olarak okuyoruz. Evet. Devam edecek olursak sayımıza bakalım. beş birlik, üç onluk. Evet. Birler basamağı dediğimiz yerde beş sayısı var. Onlar basamağında ise üç onluğumuz var. Bu sayımızı, bu sayımızı yerleştirirken beş birlik, üç onluk diye yazıyoruz. beş birlik, üç onluk olarak yazıyoruz. Evet. Bakın sağ taraf birlikler demiştik. beş birlik. Sol tarafta da onluklar demiştik. üç onluk olarak yazıyoruz. <clears throat> Bir başka sayımız, bir başka örneğimiz yirmi dokuz. dokuz birlik, bakın birlik evinde dokuz, dokuz, onluk evinde, evet onluk evinde iki var. Şimdi o zaman bu sayıyı ifade, nasıl ifade ediyoruz? Birler basamağında dokuz, onlar basamağında iki, iki onluk ve dokuz birlik diyoruz. Hemen bunu yazarken ne dedik? iki onluk, dokuz birlik olarak iki onluk ve dokuz birlik olarak yazıyoruz dedik. Bir sonraki videoya geçiyoruz çocuklar. Evet. altmış iki. altmış iki okurken neden altmış dedim? Evet, neden altmış dedim? Bakın altı onluk. altı tane on var. O zaman altı tane on sayacağım. Onluk evinde altı tane on var. altı tane on var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Ben bu altıyı ne diye okuyorum? altmış. Burada da iki tane bir var. bir, iki tane bir var. O zaman ne diye okuyorum? altı onluğu altmış iki diyorum. Evet. Birlik evinde iki dedik. Onluk evinde altı dedik. Birler ve onlar basamağını yazdığımızda okurken ne diye okuyoruz? iki birlik, altı onluk. iki birlik ikidir. altı onluğu da onar onar saydığımızda altmış olduğu için altı onluk iki birlik okurken ne diye okuyoruz? altmış iki diyoruz.
Evet, bir başka örneğimizde seksen bir. Dikkatle bakalım. Şimdi burada bir birlik var. Bir tane bir var. bir. Burada ise sekiz tane on var. sekiz tane onu parmaklarımızda sekiz tane on saydığımızda on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Bakın sekiz tane on yazdım. seksen. O zaman sayımızı nasıl okuyoruz? sekizi seksen olarak okuyoruz. seksenin basamak değeri, sekizin basamak değeri seksendir. Sayımız da seksen birdir. Birler basamağında bir, onlar basamağında sekiz, birler basamağında bir ve onlar basamağında sekiz olan sayımız sekiz onluk seksen dedik. Bir tane de birliğimiz var. sekiz onluk bir birlik. Yani şu sayımız aynı zamanda ne diye okunuyormuş? seksen, şöyle yapalım. seksen, sekiz onluğu seksen diye okuyorum. seksen bir diye okuyorum. Devam edecek olursak çocuklar. Evet. yetmiş dört. Evet, yetmiş dört sayımızın birler basamağında dört birlik var. Onlar basamağında yedi onluk var. Şimdi dört birliği dört diye okuyoruz. yedi onluğunda parmaklarımızla saydığımızda on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Sayımız yetmiş dört. yedi onluk yetmiş dört olarak okuyoruz. Ve sayımızın birler ve onlar basamağındaki rakamlara baktık. dört ve yedi. Sayımızı dört, birler basamağındaki dördü dört diye okuyoruz. Onlar basamağındaki yediyi yetmiş diye okuyoruz. Sayımızı yetmiş dört diyoruz. Ve onlar basamağında yedi onluk, dört, birler basamağında dört birlik olarak okuyoruz. Evet sevgili çocuklar, bir başka örneğimizle beraberiz. Bu örneğimizde de elli sayısı. elli sayısı da bakın iki rakamla yazılmış ama birler basamağında sıfır tane bir var. Yani birlik yok. Birler basamağında sıfır var. beş tane onluk var bakın. Onlar evinde beş onluk var. beş tane onluğu sayarsak on, yirmi, otuz, kırk, elli. Birler basamağında olmadığı için de sayımızı elli diye okuyacağız. Evet. Onlar basamağındaki beş, beş onluk elli diye okuyoruz. Birler basamağında sayımız yok. Ve sayımızı yazarken ne diyoruz? beş onluk sıfır birlik diye ifade ediyoruz. Evet. Şimdi çocuklar daha iyi anlamanız için bir başka bölüme geldik. İki tane bununla ilgili örnek vereceğim. Bakın iki tane sayımız var. kırk bir sayımız ve otuz bir sayımız var. Hangisi büyük? Bu sayılardan hangisi büyük dediğimizde çocuklar eğer birler bas, bakın şuradaki birlik evindeki sayılar aynı ise biz onluk evindekilere bakacağız. Onluk evinde birinin dört var, birinin üç var. Öyleyse ne diyeceğiz? Birler basamakları eşit olduğu için, yani bir eşittir bir olduğu için bu durumda onlar basamağı Birler basamağı eşit olduğu için bu durumda onlar basamağı, onlar basamağı büyük olan sayı büyüktür. Onlar basamağı büyük olan. Burada onlar basamağı büyük olan nedir? dört büyüktür üçten. dört üçten büyüktür. Öyleyse dört üçten büyükse onlar basamağı büyük olan kırk bir büyüktür otuz birden diyeceğiz. Bir diğer örneğimizde ise bu sefer onlar basamağı eşit, onluklar eşit, dört tane onluk, dört tane onluk, yani kırk demek. Öyleyse burada onlar basamağı eşit olduğuna göre eşitse bu durumda birler basamağı büyük olan büyüktür. Hangisi büyük? sekiz büyük olduğuna göre kırk sekiz kırk beşten büyüktür diyeceğiz. Evet sevgili çocuklar, hepiniz harikasınız. Baştan sona güzel bir ders dinlediniz. Hiçbir yere ayrılmadınız. Gözünüzü ekrandan ayırmadınız. Siz çok çalışkan çocuklarsınız. Evet, ben size harikasınız diyorum. Ali Hoca ile videolarımız devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere hoşça kalın diyorum. Mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka ekleyiniz diyorum. Sizlere hoşça kalın diyorum.